Osmaniye Sarısu'nun adını herhalde duymayan kalmamıştır. Yıllar önce burayı fotoğrafladığımızda kim ne yapacak burayı demiştik ama turizm işte bu. Ekoturizm değerlerimizi o yıllarda keşfetmemize rağmen çok fazla önemsememiştik ama şimdi gezi gruplarının gözdesi oldu. Osmaniye Sarısu'dayız. İşte görmüş olduğunuz Sarısu. Yıllar öncesinde 1980'li yıllarla 90'lı yılların başında burayı keşfetmiştik. Ama kim ne yapacak bu sarı yerleri falan diye düşünürken bayağı bir ünlendi. Şu anda her yerde çevre kirliliği var ünlenmesiyle birlikte. İşte bazen tanıtıyoruz, iyi oluyor, bazen tanıtmıyoruz, kötü oluyor. Tanıttığımız zaman her yer çevre, çöp, her şey elden gidiyor. Sarısu'dayız. Burası artık Osmaniye'nin ekoturizm değerlerinden biri. Amanos Dağları içerisinde.
Harika sarı sular. Sarı sularda yüzmek gibisi yok. Görmüş olduğunuz turkuaz rengi, maviye çalan rengiyle, sapsarı kayalarıyla Sarısu, Amanos Dağları, Osmaniye'nin ekoturizm değerlerinden biri. Evet, bu dere şırıl şırıl akan şelalelerden de mevcut. Sapsarı kayaların içerisinden turkuaz renginde mavi sular akıyor. İşte harika havuzlar ve sarı su. Buyurun, sizi bekliyor. Bugün günlerden 15 Temmuz 2024 Sarısular'daydık. Amanos Dağları Osmaniye'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.